Herkese merhabalar arkadaşlar. Benim adım Ekrem ve bugün e, Survival'ımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. E, bugün yedinci bölümdeyiz. Evet, yedinci bölüm. E, ben madenden gittim. Gördüğünüz gibi e, eşyalar böyle. E, aşağıya bakarsak en güzeli aşağıda. Evet. Bu bu çık bu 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 çık bu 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 çık bu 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 çık bu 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 çık. Evet, diamondlarımız var. Diamond. Yaşasın diamond. Diamond'ımız var. altmış bir tane iron ore'umuz var. Yaklaşık iki altmış dörtlük e, kömürümüz var. E, ondan sonra dokuz tane altınımız var. on altı tane redstone'umuz var. Yani var da var. Güzel bir maden oldu. E, madenden çıktım. İşte dediğim gibi. E, uyuyalım bir. Yani uzun zamandır yedinci bölümü çekmeyi istiyordum ama çekemedim. Hmm, dediğim gibi Mobizen, hani duyurusunda da dediğim gibi Mobizen'in error vermesi falan, onlarla çekemedim. Ee, şimdi arkadaşlar biraz tarlamızı toplayalım. Tarla. Uzun zamandır toplamadım, madendeydim ya. Büyümüşler. Gel. Şimdi şuradan bu, bu, bum bum, bu, bu. Hayır, aşağı gitti. Olamaz. Neyse kalsın. Hiç umurumda değil. Sonuçta seed değil mi? Ee, yani güzel bir tarla oldu. Ben beğeniyorum. Siz hani fikirlerinizi yoruma yazabilirsiniz. Ee, ne yapabiliriz şu anlık ben de bilmiyorum pek. Hani hmm, pek bir planım yok. Şunları şuraya koyalım. Hı. Ee, bir üst kat yapabiliriz ancak ona çok odun lazım. Merhaba tavuk. Gir içeri. Sen içeri. Niye girmiyorsun tavuk? Öl. Evet. Yani dediğim gibi uzun zamandır survival çekemiyordum. Yani bir değişik geldi bana da. Ee, evet şimdi ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Şimdi. Bu arada arkadaşlar şurayı göstereyim. Ah, pil kritik seviyede düşük. Yok, pil düşük diyor da normalde şarjda şu anda. Niye öyle diyor anlamadım. Neyse, şuralardan bir yerden çıktım işte madenden. Bayağı bir dolaştım madende. Hmm, yani güzel maden. Ee, evimizi cam döşemişiz. Ee, bir üst kat yapabiliriz veya yani ne yapabiliriz ki?
Hala Türk serverına giremedim. Çok dolu. Aha yumurta. Aha olacak mı? Bugün bir çiftlik yapabilirim ama olmaz. Hiç canım istemiyor. Hmm. Biz de bugün değişik işlerle uğraşalım. Hadi gelin biraz renk boyayalım. Niye bu? Heh, şurada. Boom. Evet, pembe yün. Bunu da kapımızı süsleyelim. Hı, tamam. Ee, yani bu video biraz kısa olabilir çünkü pek yapacak bir şey kalmadı. Siz yorumlarda yazarsanız sevinirim. Ee, ne yapabiliriz başka başka başka? Yani başka yapacak pek bir şey bulamadım. Hmm. Bir dakika, şu renkler nasıl yapılıyor? Hani bununla bu bir şey oluyor mu? Yok, olmuyor. Peki bu şu şununla oluyor mu? Bir dakika. Etle değil tabii ki. Etle hiçbir şey olmaz da. Ee, nerede nerede nerede? Hmm. Bu hiçbir şey olmuyor. Neyse. Hmm. Aha, bal kabaklarımız olmuş. Sugar cane'imiz olmuş. Ben burada olunca daha mı hızlı büyüyorlar, bana mı öyle geliyor? Herhalde daha hızlı büyüyorlar. Bunu da yazarsanız sevinirim. Hmm. Yani bundan sonra herhalde bir Asphalt sekiz incelemesi gelecek. Sınavım var yarın. Çalıştıktan sonra gene video çekebilirim. Ve bozdum. Aferin bana. Gidip çapamı alıp orayı düzeltmeliyim. Çapa. Benim çapam mı kırılmış? Aynen. Çapam kırılmış. Çok güzel. Hadi odundan yapalım. Biraz emektar olsun. Değil mi? Evet, şimdi e, ne ekeceğiz? Tabii ki seed ekeceğiz. Bakalım var. Güzel. Gidelim. Ah, ah, ah. Bir türlü isabet ettiremedim. Evet. Uhu. Hmm, yani güzel oldu tarla. Şimdi yapacağımız işler ne olabilir? Önce bir şu etlerim var benim. Etler, etler. Şunları koyalım fırına. Hı. Tamam. Ee, bu arada difficulty'm kapalı mı benim? Heh, açalım.
Düt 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 düt. Evet, biraz çiçek toplayalım. Bunlardan renk yapıp wool'ları boyarız. Ee, yani duruyor. Ben bunlardan hani wool'lardan üç altmış dörtlük dört altmış dörtlük boyayacağım böyle. Farklı farklı renklere. Aa, biri light gray herhalde, aynen. Hmm, onlardan ev yapmayı düşünüyorum. Çok güzel gözükeceğini de düşünüyorum. Fikrime katılıyorsanız alt, aşağıda yani description dediğim bölümünde bunu yazabilirsiniz. Dediğim gibi yani ne yapacağımı sonuçta siz izliyorsunuz. Bum bum çık bum. Topla. Ben bu arada ağaç ev yapayım mı yapmayayım mı? Ben ağaç ev yapmasını çok severim ama şimdi yapayım mı yapmayayım mı? Siz bunu söylerseniz hani sevinirim. Ondan sonra aşağıda ar-, aşağıda nedir ya? Arkada ses geliyorsa özür dilerim. Hani dediğim gibi pek müsait değilim ama ben gene de size video çekiyorum. Ee, ondan sonra şimdi biraz yukarıdan bakalım. Kuş bakışı. Yuppi, kuş bakışı. Yani ev gerçekten çok hoş gözüküyor. Hop, şunu şöyle ekelim. Oo, ekme. Ek. Evet. Şimdi arkadaşlar eve gidelim. Aha, kuzu. Ee, kuzu. Kuzu gel. Kuzu öleceksin. Bu arada video kaç dakika oldu? yedi dakika olmuş. Evet arkadaşlar. Bu videoda bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Evde bitireceğim ama videoyu. Şu şeyi de toplayalım. Size fazladan vakit. Size. Bunların hepsi size. Şimdi ne yapabiliriz? Buna mı boyasam, buna mı boyasam? Bir tane de ne olsun ne olsun. Light gray hiç güzel durmuyor. Yellow wool olsun. Evet. Bununla da kabımızı süsledikten sonra videoyu da bitiriyoruz. Evet. Yani. Ondan sonra bir Minecraft Pocket Edition incelemesi çekeyim mi? Bence çekmeyeyim çünkü zaten ben burada incelemiş gibi bir şey oluyorum. <clears throat> Ya, konuşamadım. Şimdi bunları koyalım. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.